Gördüğünüz gibi halk yürüyür. Çok ağır bir köprü. Camilerde, imamzadelerde, köprülerde, parklarda, her yerde güvenlik durup. Kameranı kapat, kameranı kapat. Arkadaşlar, burası neresi? Böyle tanklar var, asgari şeyler var. Hiç şansınız yok. Her yer güvenlik dolu. Polis durup. Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Ben şu an İran'ın başkenti Tahran'dayım. Bir parkın içine girdim. Burası Taligani Parkı. Çok güzel ve büyük bir park. Bu parkın sonunda bir köprü var. Ona Tabiat Köprüsü diyorlar. Tabiat Köprüsü Taligani Parkı'nı bir başka parka, Park-ı Ab-ı Ateş'e bağlıyor. İnşallah hep beraber bugün bu parkları ve o köprünü gezip dolaşacağız. Hadi yeni maceralarımız başlasın. Şu an kış ayları, biraz hava soğuk. Yapraklar dökülmüş, kurumuş. Ama yine güzel. Yolumuza devam ediyoruz. Bu park yaklaşık Tahran'ın ortasındadır.
سلام. بچه‌ها مرسی دمتون گرم.
خواهش می‌کنم.
جبران کنم.
می‌رید خونه؟
جبران کنم.
Arkadaşlar, gördüğünüz o beyaz köprü Tabiat Köprüsü. Evet. O köprü bu park ve o başka bir parkı birbirine bağlıyor. İran'da köprüye pol diyorlar. Tabiat aynen tabiat bir ortak kelime. Evet. Sanırım Oh, ahşaplı yoldan gideceğiz. Tahran'da park çok. Parklar büyük, kocaman. Ve sanırım hepsinde ateş yıkabilirsiniz. Yani sorun yok, sıkıntısı yok. Ben çok gördüm. Mangal koymuşlar, kebap pişiriyordular. Hiç kimse engel çıkmıyordu. Evet, burada bir baraka. Arkadaşlar burada yazmışlar Pole Tabiat. Böyle devam ediyoruz.
هنوزم که هنوز آزار دردش مونده.
Öyle. Halk spor ve yürüyüş için bu parka geliyor. Evet arkadaşlar, sonunda Tabiat Köprüsü'ne vardık. Gördüğünüz gibi. Evet. Bu Tabiat Köprüsü üç katlı bir köprüdür. İlk kat food court'du. Orada yemek yiyebilirsiniz. İkinci ve üçüncü katlar böyle yürümek içindi. Gördüğünüz gibi halk yürüyür.
Evet. Burası otoban. Tahran'ın en meşhur otobanlarından birisidir. Evet. Bu köprünün yaklaşık üç yüz metre uzunluğu var. dört bin ton demir kullanılmış bunun inşaatında. Çok ağır bir köprü. Arkadaşlar şu an ben köprünün üçüncü katındayım. Maalesef ikinci katında güvenlikler kameramı aldılar ve mecbur kaldım. Tüm çektiği videolarımı sildim. Şu an bu videonu gizlice çekiyorum. İran'da inanılmaz güvenlik her yerde var. Video çekmeye her yerde izin vermiyorlar. Ve İran halkı kameradan kaçıyor. Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi köprünün üçüncü katı. İnanın bunların yarısından çok Afganlı. Bayağı Afganlı gördüm bugün. Her yerde Afganlı bulabilirsiniz. Yani Türkiye'ni Suriyeliler işgal etmiş. Kesin İran'ı ve Tahran'ı Afganlılar işgal etmiş. Evet, ben artık orada bir güvenlik gördüm. Ve arkadaşlar yine tekrar güvenlik kameranı kapattı. İkinci kere beni yakaladılar. Bir kere yakalasalar sanırım doğru zindana gönderecekler. Sorun yok. Köprünün tavanı, zemini her yerde böyle ahşaplı. Sonunda köprünün üzerinden yürüdük ve başka bir parka ulaştık. Burası Park Ab Ateş. Ab Farsça'da su demek. Ateş hemen ateş ortak bir kelime.
Umarım güvenlik olmaz. Her yerde güvenlik var. Ve gördüğünüz bir deniz feneri. Evet. Arkadaşlar, bir güvenlik gördüm. Yolumu bıraktım. Güvenlikler her yerde. Böyle aslanlar. İran'da her yere gittim. Aslan heykeli gördüm. Yani bunların tarihinde, efsanelerinde ne var bilmiyorum ama aslan bir başka yeri var. Biraz parkı dolaşalım. Güvenlik. Güvenlik arkadaş geliyor. Güvenlik arkadaş arkamda geliyor. Arkadaşlar, inanın gerçekten İran'da video çekmek daha zor. Yani o YouTuber'ler ki kaç sene önce İran'a gelip video çekmişler, o İran değil. Bu İran başka bir İran. Camilerde, imamzadelerde, köprülerde, parklarda, her yerde güvenlik durup kameranı kapat, kameranı kapat. Tüm çektiği videoları silmek zorundasın. Bayağı sert davranıyorlar. YouTuber arkadaşlara tavsiye ediyorum. İran'a gelmeyin, kesin. Bir başka ülkeye gidin. Gürcistan, Yunanistan ve hatta Irak bence çok güzel. Gerçekten İran'da video çekmek daha zor olmuş. Bıktım artık. İstanbul'a geri dönmeye düşünüyorum. Gerçekten söylüyorum.
Don't video.
Maalesef kafede çekime bile izin vermediler. Sadece balkondan manzarayı çekebiliyorsunuz dediler. Toplam yüz elli lira tutan bir kutu kola ve bir çikolatalı pasta aldım. Yedim ama pek beğenmedim. Kola konusuna gelince bence İran ambargo altında olduğu için ürünlerin orijinal olmadığını ve gerçek tadını almadığını düşünüyorum. Türkiye'de kolalar ve pastalar çok daha lezzetli.
Arkadaşlar, şurası İran başkenti Tahran. Ab-ı Ateş Parkı ve karşınızda gördüğünüz köprü Tabiat Köprüsü'dür. Tahran'ın en meşhur köprüsüdür. Karşımızda güvenlik var. Kamerayı kapatmak zorundayım. İstanbul'da Galata Köprüsü'ne çok benziyor. Öyle üst katta insanlar yürüyor. Aşağı katta food court'lar var. Yemek yiyebilirsiniz. Ama Galata Köprüsü'nün altı su. Bura sadece orman. Arkadaşlar, yine bir güvenlik gördüm. Her yan, her yerde güvenlik durup. Neden böyle olmuş? İran böyle değildi. Arkadaşlar, burası neresi? Böyle tanklar var, asgari şeyler var. Burada nereye girdik Allah bilir. Kameranı kapatım. Evet arkadaşlar, bu parkta hem video çekmek ve hem sigara içmek yasak. Burada her şey yasak. Gördüğünüz güvenlik köprünün başında durmuştu. Hiç şansınız yok. Her yer güvenlik dolu. Polis durup. Şu an hava soğuk ve karanlıklıyor. Videonu burada bitiriyorum. Umarım videonu sonuna kadar izlemişsiniz, beğenmişsinizdir. Lütfen kanala abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki video kadar sevgiler, saygılar.